Arkadaşlar selamlar, ben kaSım. Efsane bir içerikle sizlerin karşısındayım. Neden sevilmiyor serimizdeki ikinci kahramanımız Kazama. Kendisi gerçekten hiç sevilmiyor. Üst liglerde bazı oyuncular tercih ediyor ama alt liglerde falan hiç görmüyorum. Ki on level yapmadan ben de çok oynamanızı tavsiye etmem. Bu arada aynı zamanda da iyi bir takıma ihtiyacınız var. Ben yine de Kazama'yı çok seviyorum. Oynarken de çok zevk alıyorum. Hadi maçlara geçelim. Rakipte Gate'in harici aslında Skadi de vurur da Gate'in bayağı bir sıkıntı. Ama böyle uzaktan uzaktan abi sıkacağız onu. Kim vuruyor sağdan? Tamam abi ne oluyor? Bayağı bir istek alırız ama biz bu arkadaştan. Geliyor mu acaba? Yok. Skadi düştü. Ben rakibi göremiyorum ama. Allah Allah, adam arkamdaymış. Tamam. Burada. Çok uzak. Problem yani. Üzerime atlasa daha iyi ama atlamıyor da. Şimdi bir de ilk ulti ile girdim. İkinci ultiden bence ilk ulti daha iyi çünkü direkt fokus atıyor. Gibi görmeden ultimi atmak istemiyorum ama rakip de kendini hiç göstermiyor. Şunu bir direkt çıkaralım abi. Fokus atalım. Şimdi Skadi nerede? Rakip bizim base'de takılıyor herhalde ya. Aha gördüm Skadi'yi. Şöyle bir fake atalım. Gatlin'i bir tur daha düşürmek istiyorum. Tamam, bir tur daha düştü. Eyvah. Korsan baba gelmiş. Güzel fake attık. Bir dakika mesaj. Oraya gidemem şu an ama patla. Tamam. Baitleri fena oynamıyor. Şimdi Gatlin'e yakalanırsak direkt tek atacak bize. Ondan bir tık korkuyorum. Abi şuradan yok, çıkamıyorum. Yanlış atladım. Yeteneğim de yok ama. Ya takımdan hiç destek yok bu arada. Tek başıma oynamaya çalışıyorum. O da çok zor. Bakalım, aslında ultim geldi ama rakip de çok fazla beraber oynamıyor. Bir ulti geldi. Şimdi Gatlin'in ultisi yok. O yüzden hiç ultimi kullanmayacağım Gatlin'e. Bekleteceğim elimde. Skadi'yi gördüm. Tamamen diğer tarafta. Oraya bir ulti patlatırım aslında da. Hala orada mı acaba? Bilmiyorum. Direkt ultiyi patlatacağım ya. Riske atmak istemiyorum. Çünkü beni düşürürlerse maç gidici gibi. Maç hala gidici gibi ama. Kullan yeteneğini. Adam inatla yeteneğini atmıyor ya bak. Adam bana düştü, hala yeteneğini kullanmıyor yani.
Gerçekten kanser ediyoruz bu arada. Fade yere düşmemi bekliyor. Valla Fade fazla yeteneğini kullanmıyor, onu fark ettim. Bakalım bu maçı tek başıma taşıyabilecek miyim? bir versus üç bir şekilde. Herhangi bir görüşü yok. Ulti geldi. Bunu da kestik. Kaptan burada. Abi direkt fokus koyacağım. Şimdi kaptanın beni kesmesi gerçekten çok zor bu arada. Yani Fade'in bana karşı pek şansı yok. Counter pick atmışız direkt Fade için. Her an çıkabilir diye sürekli sıkıyorum arkadaşlar. Bu kendimi koruma amaçlı tamamen. Şimdi rakip nerede? Tamam, Fade'i gör. Hepsi solda olabilir. Bu maçı... Aa, vallahi görmedim. Allah'tan iyi refleks gösterdik. Yoksa beni kesiyordu arkadaş. Şimdi benim solda olduğumu biliyorlar. Ama bir hareketlenme yok üzerime. Arkalamak istiyorum. Çok yukarıdayım mesela şu an. Ulti açtı ya, beni kesecek. Gerçekten çok kanseriz ya. Bu arada benim kazamam da kanserdir yani. Harbiden çok gıcık oynarım kazamayı. Ultim geliyor aslında, son bir oyun yapabilirim ama rakip kendini göstermiyor. Burada mı acaba? Yok. Çok güzel. Tek başımıza taşıdık abi. Kazama neden sevilmiyor? Ona gelirsek yani Kazama çok fazla kırılgan. Büyük ihtimal o yüzden sevilmiyor ki şu an attığım hasar görüyorsunuz. Tek başımıza oynamışız resmen. on iki kill, yüz yirmi bin hasar, elli üç bin tanklamışız. Kafadan vurma tabii ki yok. Kazama alan hasarı. Bu arada dar haritalarda Kazama'nın daha çok iş yaptığını kesinlikle söyleyebilirim. Diğer maça geçebiliriz. Maçı biraz geç başlattım. Bu arada Shelly'i kestim. Haberiniz olsun. Judex de buralarda bir yerde. Evet. Judex bizi indirdi galiba. Şu an çıkamıyorum ama. Ah be. Buraya mı geldin? Tamam. Judex sen de ulti gelmiş. Herkes zıpladığımda ulti vuracak mı? Vuruyor abi. Çok garip. Tüm speller buraya kullanıldı şu an. Ultim var. Şöyle bam. Direkt yapıştırdım ultiyi. Ölmedi mi o? Düşmemiş. Vallahi kurtlar sofrasına atladık ya direkt. Atmıştım. Güzel de tanklamıştım. Abi sen ne yapıyorsun burada? Çok yukarıdayım ya. Beni, bana vurması zor yani şu an. Çok güzel abi. on level Kazama'nın gücü adına. Mermisi sınırsız. Yani kaçman lazım. Yoksa vururum. Bu kadar basit bir olay.
Gelecek misin? Kör atabilir bu arada buraya. Uf, refleksle bu arada. Canlar kaç acaba? Ultim var. Onu bekliyorum ama. Abi oraya bir ulti yakışır ya. Bam. Yat aşağı. Çok güzel. Göremiyorum. Hadi. Tamam. Shell de buralarda olabilir bu arada. Böyle yardıma gittim ama adamın canı da fullendi ki. Ne kaçtın be baba. Harbi ne kaçtın yani. Adam dünya turu attı. Hadi. Ah, çıkamadım ya. Takıldım arkaya bu arada. Rakip akıllılık yaptı. Şu an hepsi aşağıda bekliyor. Eyvah eyvah. Kötü bir yere atladık ama. Oo, çok iyi. Bir canım var. Gelen giden var mı? Arkada biri var. Abi oraya bir ulti yakışır ya. Of. Of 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 of. Oynadım bu arada. Kazama'nın gücü adına. Hadi bakayım. Bu maçı kazanacak mıyız ya? Arkadaşlar size güveniyorum dediğim an. <laughs> Maşallah dediğim üç gün yaşamıyor. Var mı buradan gelen? O zaman arkalamak istiyorum. Buralarda olabilirler çünkü. Abi rakip takım nerede? Bizimkileri bıraktım iki dakika. Hepsi düşer Allah bilir. Nereden hasar yiyorum ya? Yakaladım seni. Mermim sonsuz baba. Hadi. on dokuz on sekiz. Son bir kill. Ultim yok. Shelly gördüm bu arada. Böyle bir base'e pusu atsak. Eyvah eyvah. Öldüm ya. Kaybettik herhalde maçı. Bakalım. Vur lan. İşte bu be. Aslanlarım benim. İkiniz de çok kötü oynadınız ama. Bu da seni affediyorum sonunda yaptığın hamleden dolayı. Güzel ya. Tek başımıza taşıdık. Zaten attığım hasar, aldığım kill'i falan kendiniz görüyorsunuz. Gayet temiz oynamışız. on bir kill, doksan altı bin hasar, elli yedi bin tanklamışız. Kazama rakip Skadi alırsa, Judex alırsa, Hunter alırsa gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Çünkü avcıların havada kuş avlama misali direkt Kazama'yı indiriyorlar. Ama bazı takımlarla gerçekten çok iş yaptı oluyor. Ben şahsen Kazama oynamayı çok seviyorum ve çok eğlenceli buluyorum. Ki sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Bu arada videoyu beğendin mi? Teşekkürler arkadaşlar. Ben kaçtım. Herkese iyi günler.